Ağlamaya başlıyor peygamber, ağlamaya. Ağlamaya başlıyor. Ya mahşerde diyecek ki benim ümmetim bana inen Kur'an'dan ve benim sünnetimden yüz çevirdi. Ben ümmeti sana şikayet ediyorum ya Rabbi. Ama onu, onu görmedikleri halde onun yoluna uyanlara gelince, Allah'ı görmedikleri halde Allah'tan korkanlara gelince, her bir ümmet cehennemden mutlaka geçecektir. Bundan hiçbir başka bir geçiş yoktur. Dikkat edin, bu da bir sırat köprüsüdür. Sizden hiçbiri yok ki diyor yolu cehennemden geçmesin. Allah Allah. Alimler titriyor bu ayette böyle. Tir tir titriyor. Diyor ki biz buradan geçeceğiz. Ama geçtiğimiz zaman da cehenneme mi düşeceğiz? Cennete mi gireceğiz? İşte bu. Önemli olan bu. Ama bunu elde etmek için de mücadele etmek gerekir. Hiçbirimiz günahsız değiliz. Hiçbirimiz hatasız değiliz. Ama biliyoruz ki affedici olan Allah'tır. Ama Allah şirki asla affetmiyor. Çok dikkat edin. Allahu Teala belki her günaha başlayabilir. Ama şirki asla affetmez. Bu geç, kesinleşmiş bir vaattir. Biz Allah'tan korkup sakınanları oradan kurtaracağız. Ve cehenneme şeytanları ve onun, onun arkadaşlarını cehennemin ortasında diz çöktüreceğiz. Değer mi şu üç günlük dünya için bunları yaşamaya? Değer mi şu üç günlük dünya için saray, saraylarda yaşamaya? Şimdi Hazreti Ömer radıyallahu anh e, geliyor peygamberin huzuruna doğru aleyhissalatü vesselam, karla taş bağlardı böyle. Diyecek ki ey Resul, ya Resulallah, annem babam sana feda olsun. Nedir senin bu halin? Arap kralları, kizalar bugün şatafat içinde yaşıyor. Paraya para demiyorlar. Öyle bir saraylarda yaşıyorlar ki sana, sana yazık değil mi? Sen ki ümmetin peygamberisin. Diyecek ki kefa Ömer. Yeter. Bırak dünya onların olsun Ömer. Ahirette bizim olsun. Kefa Ömer, yeter. Gel Ömer, cennet için koşalım, bırak onların olsun. Yeter Ömer diyecek. Ya öyle güzel bir peygamber ki çok dikkat edin. Ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ya, melekler onu tesbih eder. Melekler onu tenzih eder. Allah Allah. Salatu selam ona olsun ve ashabına olsun. Biz senin için okyanusları delik deşik ederiz diyordu sahabe.
Biz diyordu senin için dağlara tırmanırız. Allah için tabii ki ve senin için. Ya böyle bir ashabı düşünün. Bir de o peygamberi düşünün. Onu yetiştiren, onları yetiştiren peygamberi düşünün. Peygamber yetiştirdi. Aleyhissalatü vesselam. Evet, bunları yetiştirdi. Biz de görmeden sevdik onu, biliyor musunuz? Evet, ama sizler Hazreti Resulullah Aleyhisselam'a iftira atacak kadar da adisiniz. Neymiş müşriklerle bir ortaklık yapmış da size göre yani, size göre. Sümme haşa tella asra. Habeş kralına sığınan Müslümanlar Habeş kralına hidayete vesile oldu. Habeş kralı Müslüman oldu. Haberiniz var mı sizin? Habeş kralı bir de zalim dedi. Zalim değildi. Şimdi bakıyoruz ki menzilciler peygamber soyundanım diyor. Lüks arabalarla dolaşıyor. Bir kere de çalışmıyor. Karınlar da böyle. Asa, asa değil. Bastonla tövbe dağıtıyor. Baksan her yerde böyle şirketleri, otobüsleri, benzinlikleri say say bitmiyor. Buraya kadar da sakal var. Yüzlerinden de şeytanlık akıyor böyle. Ondan sonra bir şey dediğin zaman hemen iftira. Bunlar teröristtir. La bir tane terörist varsa o da sizsiniz. Bir tane vatan haini varsa o da sizsiniz lan zalimler. Hı? He, öyle mi? Lan Kur'an-ı Kerim'in neresinde yazıyor sizin konuştuklarınız ya? He? Kur'an-ı Kerim'in neresinde rabıta geçiyor? Kur'an-ı Kerim'in neresinde kavuş geçiyor? Kur'an-ı Kerim'in neresinde bunlar geçiyor? Peygamber'e niye iftira atıyorsunuz? Peygamberin sahabesi aleyhissalatü vesselam rabıta mı yapıyor? He? Ya da gelin bana sığının mı diyecek? Demiyordu. Ama siz ya yetiş ya kavuş, gel ya kavuş, git ya kavuş. Neymiş bu kavuş ya? Ölümlü bir insan ya. He? Hayatını kaybederken kavuş. He? Başka bir şey demeyelim. Adabımızı koruyalım, edebimizi. Aslında bunda korunmaz çünkü çok adi bir insan. İnsanları şirka davet ediyor. He? Öldü gitti diyelim. Öyle mi? He, öyle. Benim için cehenneme gitti bu. Hak, hakkıyla. Öyle ya. He? İnsanları şirka çağıran bir tane bir tane fasık. Ya bana en yakın olan kişi soy, soyumdan değil, yolumdan gidenlerdir diyor. Kızım Fatıma secdelerini çoğalt diyecek Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Yoksa baban dahi sana fayda vermez. Nuh aleyhisselam onun için dua ettiğinde Allah dedi ki, Allah'a dua etti Nuh aleyhisselam, evladım dedi. Ailemdendir benim evladım ama o müşrik evladı. Dedi ki o senin evladın değildir, ben sana öğüt veriyorum. O salih olmayan bir iş yapmıştır. Ve tufanda yok oldu gitti. Allahu Teala kafirlere cehenneme haram kılmıştır. Çok dikkat edin. Hiçbir kafir, hiçbir müşrik cennete dahi hiçbir adım atamaz.
Lut Aleyhisselam'ın eşi cehenneme girerken Lut Aleyhisselam'ın elinden hiçbir şey gelmez. İbrahim Aleyhisselam'ın babasının ismi Azer'di. Azer cehenneme gireceği zaman İbrahim Aleyhisselam'ın elinden bir şey gelmez. Çok dikkat edin. O da Allahu Teala'nın halim dostuydu. Ya şimdi siz kimsiniz ya? Ya ben girmedim mi sizin aranıza? Allah beni kurtardı. Ha, ben sizin bütün sapıklıklarınızı biliyorum. Diyor ki Gavs sizi Sırat Köprüsü'nden geçirecek. Gavs kabirdeki cevapları verecekmiş. Kim bu Gavs ya? Sümme haşa. Ya siz ayete zıt konuşuyorsunuz. Diyor ki ayet, kimse kimsenin günah yükünü taşıyamaz diyor orada. Kimse kimsenin hesabını veremez. Sen kim oluyorsun ya? He? Sen kimsin? Ya köpek gibi havlıyorlar, bu da gülerek geçiyor ya. Bu nasıl bir milletsin siz ya? Ayıp ya. Ya bu kadar millet açken siz sofraları dolduruyorsunuz böyle utanmaz herifler. He? Neyse, Allah beni sizden kurtardı ya, hamdolsun. Öyle ya, bize yapmadığınız iftira kalmadı. Ülkemize giremiyoruz lan zalimler. Ama giremeyelim. Yeter ki cenneti kaybetmeyelim. Dünya sizin olsun da ahirette bizim olsun, öyle mi? Allah aranızda iyi birileri varsa hidayet etsin. Bizler kötülüğe karşı iyilik yapan insanlarız. He? Biz sizin gibi iftiracı değiliz. Bunu insanın yüzü de belli eder, kendisi de belli eder. Çok dikkat edin. En doğrusunu Allah bilir. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.